Ah.
Ne oldu?
Aşk girdabını bitireceğiz diyor Gül Hanım.
Aa, nasıl ya? O kadar yatırım yaptık. Daha yeni kâr etmeye başlamıştık.
Neyse artık en azından zarar etmeden kapatacağız bu işi. Şimdi Asya bizimle hala. Sen tanıdık senaristleri bir ara. Biraz proje toplayalım. Asya'ya bir iş bulmamız lazım.
Bir saniye ya, Asya nasıl hala bizde? O Kudret Kanman'la anlaşmamış mıydı?
Ya canım Kudret işi gücü ara verdi. Adam hasta adam. Kendiyle uğraşıyor. Ne yapacak? Sözleşmeyi bitirecekler. Asya da serbest kalacak işte.
Tamam ama ben Asya'da o potansiyeli göremiyorum ya. Yani o Tolga sayesinde bu kadar parladı. Onda bir karakter yaratacak oyunculuk yeteneği yok. Ona yatırım yapmak ticari bir hata olur.
Ya öyle mi? Peki ben niye tam tersini düşünüyorum? Bunca yıllık yapımcı tecrübem Asya'nın önümüzdeki 10 yılda en çok aranan başrol kadın oyuncusu olacağını söylüyor.
Peki sen öyle diyorsan. Ha bari en azından acele etmeyelim, doğru projeyi bekleyelim. Hem o da dinlenmiş olur biraz. Yüzü eskimemiş olur. Ben gidiyorum o zaman. Ben Tolga'yı geri kazanana kadar bir köşede otursun bakalım.
Evet. Ayşe'yi düşün. Üzül. Üzülsene canım. Üzül. Evet. Evet, çok iyi. Şimdi hanımın acı çekiyor, sen de acı çekiyorsun. Onun yüzünde gördüğümüz yıkımı senin de yüzünde göreceğiz. Doldur gözünü. Doldur gözünü. Doldursana gözünü. Ha, evet. Şimdi aynı anda Aslı'ya olan platonik aşkından dolayı utanç duyuyorsun. Utanç ve üzüntüden dolayı yüzünün etleri dökülüyormuş gibi bir hisle oynamanı istiyorum. Haydi. Kestik. Şunun gözüne Vicks sürün doldurun.
Kolay gelsin.
Aa, Bahri abi, hoş geldin.
Kagi. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi herkes toparlanmışken ben bir kısa bir duyuru yapacağım. Bir toplanalım arkadaşlar lütfen hadi. Bir gelin.
Ne oldu abi, hayırdır?
Toplandık mı? Arkadaşlar bugüne kadarki emekleriniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Sağ olun, elinize sağlık ve gerçekten de yüz akı bir iş yaptık. Ama ne yazık ki yolun sonuna geldik. Yani kanal bu işi bitirmeye karar verdi. Ki biliyorsunuz yani bizim elimizde olan bir şey yok zaten bu konuda. Ama elinize sağlık hepinizin, sağ olun. Bu arada kanal açıklamadan lütfen ne olur hani bu konuşulanları dışarıya anlatmayalım.
Abi bana da söyleseydiniz.
Oğlum ben de yeni öğrendim zaten ya.
Eyvah, keşke geçen haftaki gün işini kabul etseydim.
Ben de demişim reddettim.
Herkes ekibini tamamladı. Sezon başında işsiz kaldık, iyi mi be?
İşsiz kaldık desene.
Ne yapacağız ya?
Çok kötü oldu ya.
Keşke öbür işi kabul etseydik.
Ben demiştim ama.
Ne güzeldi gidiyorduk.
Çocuklar tamam sakin olun, merak etmeyin, kimse işsiz kalmayacak. Hepimiz aynı şekilde işimize devam edeceğiz. Bizim toprak işi var biliyorsunuz. Biz onu Kanal 9'a sattık zaten. Yani belki bir iki hafta boşunuz olacak ama hepimiz orada işe devam edeceğiz. Bahri abiniz kimseyi işsiz koymayacak, merak etmeyin. Tamam? Bir işimizin başına dönelim, tamam? Hadi. Moral bozmak yok. Lütfen devam edelim. Hadi arkadaşlar. Oğlum ne yapayım? Kanal böyle istiyor, yapacak bir şey yok.
Abi yani bu iş benim bebeğim gibiydi ya. Burada böyle bir enerji yakalamıştık. Hikayeye yazık olacak abi.
Tamam kanki seni anlıyorum ama yapacak bir şey yok oğlum. Devam edeceğiz. İşimize devam edeceğiz. Asılacağız. Tamam mı? Hadi devam.
Eyvallah.
İşe devam. Hadi.
Eyvallah.
Ben de gideyim. Finali yazdırayım.
Yazdır abi, yazdır.
Tamam. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, moral bozmak yok. İlk günkü gibi çalışıyoruz. Haydi, haydi bakalım. Doldurdunuz mu gözünü?
Evet.
Ha, güzel. Evet. 3, 2, 1, oyun.